Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda A Plus Zeka Oyunları Yarışması çalışma dosyasındaki Amiral Battı oyununu çözeceğiz. Öncelikle kurallarına göz atalım. Bizden verilen gemi parçalarını diyagrama yerleştirmemiz istenmekte. Diyagramın dışındaki sayılar ise o yönden bakıldığında görülen gemi parça sayısını vermektedir. Yani burada iki yazıyorsa demek ki buradaki satırda iki tane gemi parçası, üç yazıyorsa üç tane, sıfır yazıyorsa burada hiçbir gemi parçası yok demektir. Ayrıca şöyle de bir kural var. Gemiler birbirlerine çaprazdan ve kenarlardan değemezler. Şimdi öncelikle şuradaki sıfırlardan başlayalım. Burada sıfır varsa demek ki buralara hiçbir gemi parçası gelemeyecek. Buraları şöyle çizelim. Sıfırla da işimiz bittiği için üstünü çizelim. Aynı şey buradaki sıfır için de geçerli olacak. Bakın burada bir deniz parçası var. Bu deniz parçasına da yine herhangi bir gemi parçası yerleştirilemez. Şimdi şuna bakalım. Bakın şurada bir parça var. Burada bir gemi parçası var ve burada dört tane gemi parçası olması gerekiyormuş. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada yuvarlak uçlu ikiliklerin, bunlar ise direkt daire şeklinde olmuş olacak. Demek ki burada kesinlikle üç parçalık bir gemi olması gerekiyor. Haliyle o, o zaman burada şöyle bir gemi parçası mevcut. Ve üçlüyü de buraya yerleştirdiğimizde, üçlüğün de yuvarlaklarını buraya, yuvarlak uçlarını buraya yerleştirdiğimizde evet üç parçalık gemi burada olacak. Bir de şunu söylemiştik, çaprazdan ve kenardan birbirine değmeyeceklerdi. Haliyle buraya herhangi bir gemi parçası gelemez. Buraya da gelemez. Bakın bu sütunda dört tane olacaktı. üç tanesi burada, bir tane geri kalan ise buraya yerleşmiş olacak. O da bunlardan biri gitmiş oldu. Şimdi bakın bu satırda, en alt satırda bir tane olacak demiş. Evet, bir tane ise bunların hepsini tararım. Bir tane çünkü burada mevcut zaten. Bu dördü de silebiliriz artık. Devam edersek bakın ikinci satıra baktığımızda yine bir tane, evet bir tane gözüküyor burada. Bunlar da gitmiş oldu. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın şuradaki son sütundaki üç tane gemi parçası mevcut. O üç tanesini de şuraya doldursam, bakın şuradaki üç tane ardışık yere doldursam. Fakat böyle bir gemim yok. üç parçalı buraya yerleştirmiştim. Demek ki kesinlikle buraya bir tane gemi parçası yerleştirmem lazım. O da bir hücrelik bir gemi olmuş olacak. Buraya iki tane gelecek. Şimdi o iki tane gelecek. O iki tanesi bir bir olamaz. Çünkü bir tane bir hücrelik kaldı. İki tane iki hücrelik gemim var. Demek ki yani ya şöyle olacak ya da böyle olacak. Bu da şu demektir ki burası kesinlikle dolu bir hücre olacak. Buraya artı atalım. Buraya sonra acaba yukarıda mı duracak, aşağıda mı duracak onu bilemiyoruz. Ona karar vereceğiz. Şimdi şuna bakalım. Birinci satırda iki tane gemi parçası gözükmesi gerekiyor. Demek ki burada bir tane var. Bir tane de bu ikisinden birinde olacak. Biri dolu, biri boş olacak. Diyelim ki biz gemi parçamızı buraya koyduğumuzu düşünelim. Bakın bu takdirde üç tane tekli gemilerimiz tamamlanmış oldu. iki tane ikili gemimiz var. Şimdi şu Sütuna baktığımızda iki parça olacaksa bunlardan bir tanesi dolu olmak zorunda. Haliyle biz ikili gemilerimizde yerleştireceksek eğer böyle yerleştirebiliriz veya altına yerleştirebiliriz. Buraya yerleştiremeyiz çünkü burada bir tane gözükmesi gerekiyor, olmaz. Buraya yerleştiremeyiz. iki burada, bir burada, üç etti. Bu, bu da kesinlikle dolu olacak demiştik. dört oldu fakat üç tane gemimiz olmak zorunda. Haliyle demek ki buraya değil, nereye gelmek zorundaymış gemimiz? İşte buraya gelecekmiş. Burası da boş olacak. E bu takdirde baktığımızda birinci sütunda bir tane gemi bulunacaktı. Evet, bir tane gemi bulunuyor. Bu da tamamlandı zaten. Bunu da tamamladık. Şimdi bakarsanız burada iki tane gemi bulunmak zorunda. Bir tanesi burada. Demek ki diğer parçası burada olacak. Ben buraya iki tane yerleştireceğim demiştim. O zaman demek ki bu gemilerden bir parçası burada, bu bir parçası da burada. İki birimlik gemiyi buraya yerleştirdim. Burada olamaz çünkü değemez demişlerdik, demiştik kenarlardan. İki birimlik gemimizi de attık. Şimdi bir, iki, üç tane gözükecek. Şunu tamamlamıştık. bir, iki, üç tane gözükecek. Burada bir parçası olacak. Burada da diğer parçası olacak iki birimlik gemimizin ve bunu da yerleştirdik. Şu birliği de yukarı yerleştirmiştik zaten. Amiral Battı oyunumuz sonuçlanmış oldu.